Bölgeyle ilgili problemimiz Karpaz bölgesinde yapılacak olan Karpaz Hastanesi. Karpaz bölgesindeki 2017 3. ayda başladık. 28 muhtarla bir araya gelerekten ortak görüş 4 tane yeri konuştuk. Bu 4 tane yerin içerisinde de en uygun yerin Pamuklu 4 yol kavşağındaki futbol sahasının olduğu yer. Bunun içinde biz 3. aydan sonra yaklaşık Temmuz ayında da 4 ay sonra da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelen dönemin Sağlık Bakanı Recep Akdağ'ın yolunu kestik. Burada Recep Akdağ'a da bu yeri gösterdik. Recep Akdağ ekibi Türkiye'den Sağlık Bakanlığı'nın ekibini gönderdi ve en doğru yer olduğunu doğruladı. Bu yerin çalışmaları başlatıldı. Kıbrıs'taki projeyi kabul etmedi. Tekrardan Türkiye Cumhuriyeti tarafından bir proje çizildi. Bu proje üzerinden ilerlemeye başladık. Ve buranın bir an önce işte temelinin atılmasını istedik. İşte bugün yarın derken buradaki hükümet bunu sürekli salladı. 2021 yılında Fuat Oktay'ın Kıbrıs'a geldiğinde Bafra'da bir toplantımız oldu. Ağustos ayında yine 150-200 kişilik pandemi döneminde ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay da bu konu hakkında söz verdi. Dedi ki bu hastane buraya yapılacak. Ve Fuat Oktay Bey de aynı şekilde Türkiye'den bir ekip gönderdi. Bu ekip Karpaz bölgesinde bir inceleme yaptı. Yine 4-5 yer gösterildi ve en doğru yerin Pamuklu Köyü olduğunu, oradaki 4 yol kavşağının yanındaki futbol sahasının olduğu yer denildi ve karar verildi. Ama hala daha bu temeller atılmadı. Sürekli burada işte ihalesini bekliyoruz. Takip ederseniz yaklaşık 4-5 aydır da her hafta hükümet çıkıyor, diyor ki hastanenin temellerini atıyoruz, hastanenin temellerini atıyoruz ama hiçbir şey ortada yok. Bizim Pamuklu'da hastaneyle ilgili bir problemimiz var. Bunu dile getirmek istiyorum. Mehmetçik Belediyesi ile ilgili Mehmetçik Büyükkonuk Belediyesi birleştikten sonra köyler hizmet görmez oldu. Özellikle Bafra Pamuklu bir turizm bölgesi olduğu için Bafra'dan ve Pamuklu'dan bu hizmetin görülmesi gerekiyordu. 2,5 yıl geçti. Bu 2,5 yıl içerisinde Pamuklu Köyü hiçbir şekilde bir hizmet görmedi. Bafra'ya da daha bir hafta oldu. Tabii ki ne kadar yapılacak göreceğiz. Ama daha önceki yönetimde 50 yıl bu belediye şu an devam etse daha önceki Cemil Bey'in dönemindeki gördüğümüz hizmeti görür müyüz bilmiyorum. Çünkü asrın projesini yaptık daha önce. Yeraltı projesini. Yaklaşık Pamuklu Köyü'nün 1400 metre hattı varken biz 8500 metre su hattı projesi döşedik ve 110'luk boruyla polietilen. 2,5 yıllık bu dönemde ise ot temizliğinden başka bir şey görmedik. Ot temizliğini bile 1,5-2 senede iki defa gördük. Yani normalde düzenli burada adam çalışması gerekirken ve daha önce vardı. Şu an hiçbir adam çalışmıyor. Bu sıkıntıları işte yönetimdeki meclis üyeleriyle, işte belediye başkanıyla, idare amirleriyle bunlarla görüşüyoruz. Bugün yapılacak, yarın yapılacak. Bugün yapılacak, yarın yapılacak. Bu şekilde geçiştiriliyoruz. Belediyenin Pamuklu Köyü'nde hiçbir hizmeti yok. Daha görmedik. Bundan sonra yapacağız diyorlar, başlayacağız diyorlar. Aslında köyün içerisindeki köy hatları içerisinde biz zaten ana arterleri ve kaldırımları tamamen daha önceki yönetimle yaptık. Yani buna da nasıl hizmet diyelim biz?